Ne kadar?
Ben çift dedim. Ben
Başladı. Evet. Arkadaşlar inşallah videonun başlayışını sevmişsinizdir ama bir tane kız geldi, dansımızı bozdu. Evet kanka, şimdi sen itfaiye arabasını falan sür.
Sen git bakayım.
Sen git kız. Seni hiç sevmedim. Yüzü kız değil ki bunun.
<laughs>
Erkek. Yüzsüz. Kerem bineceğim. Merdivene merdivene. Kerem herkes bedavaya gezmek istiyor değil mi?
Böyle bedava gezmek istiyorum.
Biz cin kardeşleriz.
Hayır.
Hayır. Cin kardeşleri hiç kimse geçemez, anladınız beni.
Ev başlangıcı çok güzeldi ya.
Evet ya. Müzik de koyduk. Acıyor. Ay. Oo. Piş, piş. Ya kanka ev nerede? O.
Burada. Bizim yatağımız var burada ha.
Biliyorum biliyorum. Hadi burada şurada zaten yemek de var. Hadi atla atla. Aslında buradan da alabilirmişiz.
Evet. <laughs> Ben şuradan job alayım.
Ben de hemen şimdi yeni itfaiyeci işimiz birazcık
Evet.
uzun sürebilir.
Aa, burada her şey var ha.
Evet.
Evet. Kapattım ya.
Ben de şuradan bir tane kola alayım ya. Kanka kola alacak mısın?
Bana versene. Dur alayım ben.
Ya kanka. Bekle ben alırım, sen alma.
Alayım.
Tamam neyse hadi. Hadi kolamı içeyim ben.
Da alayım. Yangın oluyor mu?
Oy. Kolanın tadı da çok güzelmiş. Ya kanka ne yapıyorsun? Deli misin?
<laughs> Geliyorum.
<laughs>
Burada yangın oluyor.
Yangını. Bizim üstümüz kırmızı sadece.
Hı.
Ben şuradan bir pompayı da alayım da.
Ben şefim.
Ya, kanka şimdi bankadan birazcık para çekelim.
Evet ben şuradan in alayım.
Kanka itfaiye arabasıyla gidelim mi?
Tamam.
Hadi hadi. Ben yine koltuğa oturuyorum çünkü biz ciniz değil mi? Cin kardeşleriz.
Evet, başlangıcı bize cin gibi.
Evet. Hadi bakalım gidelim.
Çekil çocuğum. Çekil.
Oo.
Çocuğum git.
Ya. <laughs> Bizim zaten atladı mı?
Atladı mı? Atladı vallahi atladı.
Ben kanka yanlış yere gidiyorsun. Kanka oradan dön, evet. Orada Brookhaven Bank var. Ben kredi kartını çıkartıyorum. Ya kanka böyle iş olur mu ya? Kanka suya atma sakın. Kanka! Kanka! Kanka!
Bin bir araba gitti ya.
Kanka ilk önce ben çekebilir miyim paramı?
Tamam.
Çünkü ben sana bir şey alacağım.
1 milyon para gitti ya.
<laughs> Ya kanka paraları ıslattın.
Ne parası yok? Bende para yok.
Ben para aldım.
Tamam.
Kanka bak bu paranın yarısını sana verebilirim istersen.
Hayır hayır.
Bekle. Ya. Al vallahi verdim.
Vermesene ya.
İki tane paran olacak şimdi. Oh.
Para gidecek. Aldım paramı.
Ay kanka. Kanka şimdi kendimize alışverişten ne yapalım?
Ya.
Araba mı alalım?
Hadi gel alışverişe gidelim. Para. Nasıl yaptım ya bunu?
Ya kanka şimdi
Nasıl yaptım? Ay.
arabayı tamir edelim.
Dur dur. Ben çıkamayacağım. Bakın bak şimdi bak çok güzel arkadaşlar.
Kanka hadi arabayı tamir edelim. Ya kanka yine sende işler var. Ya kanka kendine ne yaptın? Hadi kalk kalk arabayı süreceğiz daha.
Tamam.
Ben arkaya oturuyorum.
Oh. Sen şimdi alışveriş merkezine gidelim yoksa sinema oyunlarına mı?
İlk önce alışveriş, sonra sinema. Daha yangın bile çıkmadı ya.
Evet, biz şimdi bugün yangınsız. Tamam. Aa, zaten kasa yok ya. Kasayla ben ilgileneyim mi?
Tamam.
Ama birazcık sadece.
Tamam.
Şimdilik.
Aldık bunu. Biraz da Doritos alayım. Doritos, Doritos. Enerji içeceği.
Kanka bak şimdi parasını ben öderim, tamam mı?
Tamam, enerji içeceği, enerji içeceği.
Ya da kanka sen ödeyeceksin.
Hı hı, tamam.
Ama birazcık bir 5 lira var sadece.
Hamburger alalım.
5 lira var sadece. Çünkü paranın o kadar parayı zor kazandık. Emekliyiz biz.
Kola.
Tamam, kolları falan al, sonra sinema oyunlarına gidelim.
Harekette her şeyi bitiriyorum.
Tamam kanka, oradan geç şimdi sen.
Hop. Bunu da yaptık. Ah, bitti. Araba bitti. Araba.
Kanka poşeti veriyorum ben sana.
Ne poşeti yok. Dur.
Kanka bekle, orada bir dur. Orada bir dur kanka. Kanka bekle. Kanka bekle, yanına geleceğim ben senin. Ben poşet ağır olursa diye verdim poşeti. Tamam, parasını ödedim mi?
Hadi bay bay. Ödedim.
Tamam hadi.
Bir dakika dur. Ödemedim. <laughs>
Kanka tamam, böyle gidelim.
Tamam.
<laughs> Biz çünkü ciniz. Kanka hadi hadi. Kanka bir saattir seni mi bekleyeceğiz burada? Kanka bak.
Ya arabam çalınmış.
Ya. Bak arkanda sinema oyunları arkanda herhalde.
Param da yok.
Yo yo. Anam bankanın orada bir yere git. Orada bak sana paralar sıçtırması yapıyorum.
Bankanın olduğu yerde. Ne yapıyorsun ya? Gözüm görmüyor.
<laughs>
Gözüm görmüyor. Aa! Aa! Banka soyuldu.
Ya kanka bankayı bırak yoksa atlayacağım ha.
Kaç. Hayır, banka banka banka.
Ya kanka. Kanka. Kanka ben vallahi bir an giderim.
Dur, bankaya gidiyorum.
Kankayla gideceğim ben. Oğlum nerede be? <laughs> Kanka daha ne yaptın? Ne yaparak gidiyorsun sen? Kanka birazcık havalı ol ya.
Hadi. Hadi kanka. Hadi.
Kanka bunlar <laughs> kaçmışlardır kanka.
Hadi. Hadi.
Kanka bekle, kaçmışlar mı?
Dur, kanalizasyonda vardır. Hadi. Sessiz. Sessizsin ama. Biz çalmayacağız. Biz polisiz. Hey, kanka neredesin?
Kanka ben vallahi sinema oyunlarına gidiyorum ha.
Kanka. Kanka.
Ne?
Kanka.
Kanka ben kanalizasyonun oraya gidiyorum.
Kanka.
Ne?
Bankada mısın? Bankada mısın?
Kanka ben bankayla işim yok. Ben sinema oyunlarına gideceğim.
Tamam, ben de geliyorum kanka. Şu şey inventörümü koyayım.
Envanterime şunu koyayım.
At çıkart.
Parayı da koyayım ha. Nerede sinema oyunları?
Evet. Kanka ben atıma biniyorum.
Aa, dur kanka dur. Beni kucağına alsana.
Kanka sen de atını çıkart. Sen götür.
Tamam dur.
Oh, hadi kanka hadi.
Benim atım ama değişik olacak. Hadi de. De. De.
Yo, şimdi yanlış yere gittiysek valla.
Bir de Kur'an var burada. Sinema sinema sinema.
Orası evet. Sinema oyunları.
Big Dice ne gösterisi? Burası değil ya.
Bak burada oyunlar var. Oradaki oyunları oynayalım.
Hayır. İçi Kur'an,
Oo!
ya tam burada.
Kanka ben şu an oynuyorum.
Ben yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Vanilya alayım biraz. Vanilya, vanilya.
Bu ne be?
Kanka çok güzelmiş. Vanilya, vanilya, vanilya.
Ya of of.
Woohoo!
Canım çok sıkıldı. Ne yapsak ya? Artık eve gidelim. Hep arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoyu beğendiyseniz çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel değil.
Hayır mı?
Ama yorumlar belki kapalı olabilir. Çıkın gitsene önden be.
Mete dur, Coffin Dance açalım.
Evet, Coffin Dance.
Dur arkadaşlar bir dakika.
Ya şu kızdan bıktım.
Ya gelme ya.
Kerem gidelim.
Gel şuraya gidelim.
Salata diyor bize.
Gel. Ben şurada dans edeyim.
Hadi bu.
Gel. Gel buraya.
Nerede?
Zıplıyorum. Gel yanıma. Yanıma gelsene. Çocuğum. Buraya. Buraya.
Protein.
Hadi gel. Ben başladım. Hadi.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi istiyorsunuz. Kerem'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani biz sizin için uğraşıyoruz bir saattir. Kerem de deli deli dans ediyor. Bay bay arkadaşlar.